Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Develi Kapı'dayız. Kültepe Üst Teleferin'deyiz. Her zamanki gibi Tevfik yanımda. Kadrolu eleman, Erciyes Kayak Merkezi'nin kadrolu kayakçısı sevgili kayak severler. Geçen tanıtımını yaptığım on beş C yeni açılan pist on beş C'den Tevfik'le birlikte az sonra dumanlı çıkaracağız. Şu anda on beşin en başındayız. Pistler gayet güzel, hava güzel ve Erciyes Kayak Merkezi'nde o muhteşem pistlerde hep birlikte buraların tozunu attıralım sevgili kayak severler. Haydi bakalım. Biraz rüzgar var. Olsun ama hava açık. Ama hava açık. Bu tepe karlı tepe yayla. Ve borçlu düşüyor. Düşüyor ve kalkıyor. İşte bu. İşte istediğim borçlu. Düşen ve kalkan borçlular her zaman hayalimdir. Düşüp kalmıyor. Ve düşüp kalkıyor sürekli. on beş C'nin içindeyiz. Ve on beş C'nin şu anda an itibariyle tadını çıkarıyoruz. Gerçekten çok güzel. Gerçekten nefes. Anlatmaya gerek yok. İşte Erciyes Kayak Merkezi. İşte on beş C sevgili kayak severler. Gerçekten güzel. Kayakçı önümüzde. Yalnız pisti tamamen kapatma deli olan. Yarım kay, yarım. Pisti kapatma. Arkadan biri gelir. Ondan sonra öper seni. Anlatmaya gerek yok. Pistlerde kayarken pisti tam S çizerek gitmeyin ki arkadaki insanlar size çarpmasın sevgili kayakseverler. Evet. Anlatmaya gerek yok. Pist gerçekten güzeldi. Gerçekten tad aldım. Burada arkaya bakmaya gerek var yalnız. Piste çıkacağız. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Büyük keyif aldım sevgili kayakseverler. Yani kar geçtiğimiz hafta yağdı. Tarihlerimiz bu arada on beş borç üstüme geliyor. on beş sıfır bir iki bin yirmi iki saatlerimiz on, on civarı, on buçuk civarı. Ve geçtiğimiz hafta yağan karla birlikte gerçekten pistler o özlediğimiz, e, halini aldı sevgili kayakseverler. Borçlunun biri daha cebelleşiyor. Ne olacak bu borçluların hali diye hep yıllar ya söyler duyururken biz de anlatmaya gerek yok. Borçlu olduk çıktık sevgili kayakseverler. on beş nolu pistte an itibariyle bağlandık. Tevfik'in üzerine birazcık bir manevra yaptım.
Şu anda on beş numaralı pistteyiz. Rüzgar burada şiddetini arttırdı. Yukarıda yoktu. Yukarı çünkü biraz kuytuydu. Dolayısıyla buralar biraz daha açık alan. Rüzgar kuzey tarafından estiği için e, açık alanda hemen etkisini gösteriyor. Ve Tevfik an itibariyle geri geri kaymayı tercih ediyor. Çünkü bacak, üst bacak kaslarında, üst bacak kaslarında ağrı var diyor. Yani performansımın ee, yüzde yirmisiyle kayıyorum diyor. Yüzde otuzuyla kayıyorum diyor. Tam bir performansla kayamıyor deli olan. Ne olacak bilmiyorum bu adamların hali. Eyüp abi desen yoruluyorum diyor. Tevfik desen dizim ağrıyor diyor. Yapacak bir şey yok. Bunlara bir enerji takviyesi yapmamız lazım sevgili kayakseverler. Evet. E, Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.